Başı.
Baş.
<laughs>
Zor spas. Hûn bi xêr hatin, ser çavan hatin. Zor spas. Bienvenue. Zor spas. Benim başım üstüne.
Kimliğin ortaklarından. Biz şimdi bunlar arkadaşlar biz yeni bir devraldık biliyorsunuz Aydınlardan orayın bir kısmını devraldık. %50 olabileceğini düşündük. Getirdik. Hakikaten de inanılmaz güzel bir ilgi aldı. Bugün Sanat Sokağı'nda da bir etkinliğimiz var.
De plus de dizaines de différentes croyances à Diyarbakır, comme le christianisme, les Assyriens.
Oui.
Sizi
Si vous voulez traduire
Atakarishkachu ninka kaytaka anipachka mayhan kashpa civilización shamushpapish kayka siempre kashka nin, pero religionka tiyashka nin.
En iyi anlayan halklardan bir tanesi Kürt halkıdır.
Yo no contento kani nin.
Çünkü sizin geçmişte atalarınızın yaşamış olduğu trajediyi Kürtler de yaşadı. Kendimize Orta Doğu'nun Kızılderilileri diyoruz zaman zaman.
de temps.
Kusuruma bakmayın, size barış çubuğu ikram edemedim.
<laughs> Je m'excuse car je n'ai pas les moyens de vous offrir le pipeau de la paix.
Oui. Ah.
Ama onun yerine karanfil
Ok.
Mais à la place, je vous offre une fleur.
ikram etmesi.
Lo siento, no he podido regalar el pipa de la paz. No puedo ofrecer, y en vez de eso le regalan las florecitas. <laughs>
Arkadaşlar 2 aydır.
Hangi kentte yaşıyorsunuz? Esas kent, hangi kentte yaşıyorlar Amerika'da?
Efendim? Nerede? Adı da c'est quoi le nom?
Otavalo.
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 Çok büyük onur duyarız.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Que él también un día es
Getirmişler aynı renkten.
Aha.
el color que lleva el tito. Dice que ese color es aprecian más aquí la gente aquí, sí.
Kürt çok seviyorlar.
Sí.
Kichwaca Hûn bi xêr hatin. Hoş geldiniz. Ne demek Kichwa?
Comment est-ce qu'on dit vous êtes la bienvenue en votre langue?
Entonces, por vos, guste es un souvenir. Y sacen artesani que un fe alemán.
Kendimizin bestelediğimiz CD'ler bunlar ve bunu size vermemiz için verdiler kendime.
Oui. Que son fe y
İnka bilekliğine de sahip olduk.
ok.
Çok güzel.
Muhteşem.
Ali Şamaşka Kapay.
Ali Kapay. Ali Shamushka Kapay.
Ali Şamışka Kapay. <laughs>
Thank you very much. Gracias.
Thank you. Gracias.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Se coge y se abre de
Gracias.
Gracias, muchas gracias.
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 Just a moment. Okay. Gracias. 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 Çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Çok teşekkür ediyorum.